Balat. Beni bu büyük kararın verileceği gün, bu özel günde Balat'a getirdin. Hı? Enteresan. Ne planlıyorsun acaba? Şuradan orkestra falan mı fırlayacak?
Yok. Oradan çıksa çıksa bizim eski komşular çıkar. Selamlaşırız. Bir duvarın arkasından çocukluğum seyreder bizi. Vay be! Kızı kapmışsın ha falan derler. Anca böyle bey.
Ha, sen buralısın yani.
Ya bir ay boyunca seni tanımak istiyorum. Anca o zaman demedin mi? İşte bu sokaklarda yürümeden o iş tam olmazdı. Çünkü ben buraya aitim. Burada doğdum. Burada büyüdüm. Bu sokaklarda topaç oynadım. İlk kez bu sokaklarda saklambaç oynadım. Sami amca vardı bizim. Kamyonunun teknesinde köşe kapmaca oynardık bizim çocuklarla. Tam şurada dururdu. Gel, gel.
Kerem abi. Kerem abi, topu atsana.
Dur şunlara nasıl gol atılır göstereceğim. Hemen geliyorum, tamam mı?
Hop! Sen kime artistlik yapıyorsun ya? Biz de boş değiliz hani. Abla! Hadi abla.
Vur lan vur!
Beşte.
Çayım
Çocuk fena ha. Buradan geliyor. Hadi at Kerem abi, bana at bana. Kerem! Tutmak yok. Gol!